Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde mi? Bakayım. Oo. Ben yine sabahın köründe kalktım. Video çekeyim dedim. Çünkü kanal benim için çok önemli kardeşim. Video çekeyim dedim falan böyle. Bir de bu, bu aralar birkaç gün canlı yayın yapamayacağım için üst üste. <clears throat> Size böyle son birkaç günlük haberlerden oluşan bir mini gündem videosu yapmak istedim. O yüzden gelin bakalım. Hiç vakit kaybetmeden geçelim buraya. Zaten zor konuşuyorum şu an. Sabah sabah bu oluyor bende, çok zor ya. <coughs> Siz fark etmişsinizdir ama böyle her sabah tabii ki insanlar böyle sabah uyanınca sesi biraz farklı oluyor falan. Bende daha da farklı oluyor çünkü hani e, bu buradan ameliyat olduğum için. O yüzden bir süre böyle zor konuşuyorum aslında. İlk yarım saat, bir saat harbiden zorlanıyorum ama yapacak bir şey yok. Şimdi Wrestlers aren't to mention certain former stars' name on W W E programming. W W E'de bazı isimlerin, hani eski güreşçilerin falan ismini anmak sıkıntılı olabiliyor arkadaşlar. Mesela buna en büyük örnek Sable. Haberde onun üzerine zaten Sable ve Marc Mero falan ki Edge, e, Grayson Waller Effect'te bundan bahsedince ilginç geldi bazı kişilere. Tabii işte hani Edge'e gider yapmak falan da pek normal olmaz. Burada Torrie Wilson. Torrie Wilson'a sorular falan sorulmuş işte. Dur, ses çok geldi. Torrie Wilson'a sorular falan sorulmuş işte. Bakın burada işte Playboy kapağında yer almışlar. Torrie Wilson'la e, Sable beraber. İşte bundan dolayı Sable'a Hall of Fame töreninde işte gönderme falan yapmış e, Torrie Wilson. Ben o tam dinlemediğim için o yüzden bilmiyordum. Hemen şey yaptıktan sonra konuşmuş işte Sable'a falan işte hani selam göndermiş bir şeyler. Sonra arkalarına gittiği zaman şey demişler. E, bu arada biz e, Sable'ın adını kullanmıyoruz W W E'de falan diye uyarı yapılmış. Sable da e, artık kimdir bil- biliyorsunuzdur herhalde. <laughs> Brock Lesnar eşi. Yani düşünsenize, Brock Lesnar çıkıp orada direkt Locks diye ismini söylese ne yapabilirsin ki, değil mi? <laughs> Yani düşünsene, arka alanda geliyorsun böyle. Şimdi e sen bir görevlisin böyle işte bilmem ne. Brock Lesnar orada gidiyor işte eşim eşine bir şeyler söylüyor falan. Direkt isim böyle var ve ki zaten yapmıştır bunu muhtemelen. Ki yaptı da geçenlerde hatırlıyorum ben böyle bir şey. Sonra şey arka alana gidiyor Brock Lesnar, diyorsun ki e, yalnız yalnız e, Sable'ın ismini anmak bizde yasak falan yapıyorsun. Adam seni alır böyle oradan uçurur oraya. Der ki Sable benim karım lan der. <clears throat> Bobby Lashley backstage for Smackdown. Smackdown'da Bobby Lashley backstage'deymiş arkadaşlar. Arka alandaymış. W W E might be waiting for a new gimmick. <clears throat> Haberde diyor ki W W E yeni bir gimmick için bekliyor olabilir. Abi yeni gimmick derken ne olacak? Yarın öbür gün şey mi çıkacak karşımıza? Brodus Clay gibi ciddi ciddi bilmem ne promote edilirken birden çıkıp böyle Fucking Funkasaurus falan olarak değil tabii ki öyle. Ne olabilir? Siz Bobby Lashley'e nasıl bir gimmick yakıştırıyorsunuz? Bence şu anki mevcut ya Almighty Bobby Lashley <clears throat> çok da iyi. Hatta zaten bir main eventer'dır. Ya Bobby Lashley'nin kariyerinde en sevdiğim anıydı abi. Daha öncekileri izledik. Ya genel böyle bariz bir değişim yok zaten. Bobby Lashley gimmick değiştiriyor. Oradan oluyor, ona dönüyor, oradan şu hareketi yapıyor falan diye bir şey yok. Aynı ama Almighty hali bir main eventer'dı abi. Bir şampiyondu. Hatta mesela Roman Bloodline'dan sıyrılıp eğer devam edecekse kemerle bence kesinlikle rakip olması gereken isimlerden bir tanesi Bobby Lashley. Bence öyle. Hatta A J Styles. Bunlar SmackDown'a kaydılar biliyorsunuz. Bobby Lashley için yeni bir gimmickten ziyade tekrardan hani getirilip bir şeyler yapılması olabilir yani. Bir süredir çünkü görünmüyor. Lashley yani buralar demiş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Lashley is around. W W E just needs to find something for him. Yani Lashley buralarda, merak etmeyin. Sadece W W E yeni bir, bir şey ona onu kullanmak için bir şey bekliyormuş falan böyle yani. Geçelim. Bak bu çok önemli bence. Şimdi bu aralar bazı insanlar L A Knight işte abartılıyor, ne gerek var, nesi var da zaten Rock çakması falan çok konuşuluyor ama arkadaşlar Madison Square Garden gibi bir yerde Amerika'da Smackdown işte bittikten sonra mı neymiş bu Very Over e, işte full, footage yayınladılar. YouTube'a yayınladılar bunu. Exclusive. Ben de onu izledim, hatta tepki videosunda ona da yer vermiştim. Orada L A Knight gelip Hit Row'u yok edip orada sadece işte "Tell me whose game is this" falan yapıyor böyle, kimin oyunu, L A Knight yeah yapıp gidiyor. Exclusive bu kadar. Ama yanlış bilmiyorsam geç Twitter'da falan okudum, gördüm. Ee, acayip izlenmiş abi. Yani çok izlenmiş. Bu şey sadece YouTube değil ama diğer şeylerde falan da böyle topladığın zaman bayağı bir bilmem kaç milyon görüntülenme almış galiba. İşte şeye falan koymuşlar. TikTok'tur bilmem ne öyle yerlere. Bayağı bir ilgi var abi L A Knight'a. Hani ondan sonra kimse bana şey demesin işte niye L A Knight falan diye. Abi bu adam seviliyor. Sevilen adamları da bir şekilde değerlendirirsin. Sevilen adam sadece böyle hani hiçbir şey yapmayan e, ne bileyim bir jobber da sevilebilir. <clears throat> Anladın mı? Hani va- tabii jobber sana göre sen onu iyi değerlendirirsen başka bir şey de olabilir ama yani vasıf olarak mesela sınırlı kişilere falan böyle sevilebilir ama bir yere getiremezsin. Ama L A Knight öyle biri değil. O yüzden L A Knight'ı bence değerlendirebilirsin. Solo Sikoa teases desire to be new tribal chief. Bu benim için çok güzel bir andı. Paul Heyman konuşurken dedi ya böyle mikrofonda falan susturmaya çalıştı Usolar. Paul Heyman dedi ki beni dedi burada dedi W W E'de susturabilecek tek bir kişi var derken Solo Sikoa susturdu. Müthiş bir detay. Ya abi bak, beni her hafta şu Bloodline hikayesi bir şekilde ya biz abi sinema izliyoruz ya. Diyor this is cinema muhabbeti var ya. Biz bir dizi izliyoruz. Yani müthiş bir şekilde işleniyor. <clears throat> Ve böyle minik detaylar aslında ileriye dönük bize spoiler mı veriyor acaba? Bak burada da başlıkta onu demiş zaten. Solo Sikoa teases desire to be işte e, şey olabilir diyor işte, kaderinde yeni Tribal Chief olma falan filan var muhabbetleri. Solo Sikoa susturdu. Şu anda düşünsenize şey olduğunu ya. Bak dur, bunu shorts videosunu yapasım geldi. Paul Heyman diyor işte, beni W W E'ye susturabilecek tek bir kişi var. Tam o sırada Brock Lesnar müziği çalıyormuş falan. <laughs> Ya bir dakika, neyse. <clears throat> Solo Sikoa çok iyi işleniyor. Solo Sikoa şirkette bir yerlere gelebilecek biri. Yani Bloodline içinde evet. Ee, ama hani böyle bence hala böyle ana kemer alabilecek falan şey de değil. O ya o, o şey yok. Bloodline içinde çok önemli yerde ama şöyle bir pişsin bakalım da bir ileride bir midcard kemeri falan görürüz gibi derken W W E şampiyon oldu demiş, değil mi Roman Reigns? <laughs> Evet, benim için güzel bir haber. <clears throat> Big E iki bin yirmi iki yılında maalesef çok büyük bir sakatlık geçirdi. Boynu kırılma noktasına geldi. Boynu kırıldı yani abi, yani harbiden kırıldı yani. <clears throat> Yani ölümün ucundan dönmüş. Canlı canlı izlerken adamın ölüşüne tanıklık edecektik ya abi. Bak bu iş bu kadar riskli bir şey işte. Hayır abi, güreş sahte. Ne bu ya? Güreş değil, Amerikan güreşi. Smackdown sahte değil miydi? Oğlum adam boynu kırıldı lan. Şu kadar ya, milimle ölümden kurtuldu bu adam. <clears throat> Sakatlanmıştı. After the Bell'de falan işte geçen konuşmuş. I feel great. Çok iyi hissediyorum. Ee, I don't have ama hani bir zaman yok, hani ne zaman dönebilirim falan. The great thing is I feel hundred percent. Diyor ki e, ben yüzde yüz hissediyorum kendimi. E, boynu kırılmış biri gibi bile hissetmiyorum ki. Yani boynu kırılmış gibi hissetmiyorum kendimi demiş. My mobility is, o mobilitem falan çok hızlı demiş. İşte hareketliliğim falan böyle. Harika diyor şu an. Gücüm de çok yerinde diyor. Ee, hiçbir problemim yok. I wish I had some answers in return. Ee, keşke diyor böyle e, hani ne zaman geri dönebilirim falan, bununla ilgili cevabım olsaydı size söylerdim falan demiş ama ben vücudumu, kendimi çok iyi hissediyorum. Vallahi arkadaşlar, bu güzel bir haber. Big E sakatlıktan e, büyük bir ölçüde sıyrılmış. Umarım yakın zamanda geri döneriz derken SummerSlam'da geliyormuş değil mi? <laughs> yirmi beş Kasım'da arkadaşlar. Şimdi zaten önümüzdeki Premium Live Event'ler Payback var. Başka ne var lan? Payback var. Payback'ten sonra... Aa dur, Summerslam var lan, ne Payback? <laughs> Summerslam var. Payback var. Fastlane var. Survivor Series var. Önümüzde bu dört pay-per-view var. Hepsi Amerika'da olacağı için hepsi gece olacak. Artık gece yayınlarımıza geri dönüyoruz arkadaşlar. Ne bu böyle erken saatte pay-per-view? Allah Allah. Ondan sonra canlı YouTube canlı yayında sekiz yüz dokuz yüz izleniyoruz. Yakışıyor mu bize? Adam gibi dönelim üç yüzümüze falan. <laughs> Yani <clears throat> gecenin bir saatinde Survivor Series izleyeceğiz. yirmi beş Kasım'da ama nerede? Chicago'da. Yay. A E W'nin kalesi değil miydi orası? Jon Moxley wants to be a first to hold world titles in W W E, A E W and New Japan. New Japan, A E W ve W W E'de ana kemer taşımış ilk kişi. Yok mu lan başka? Gerçi A E W şampiyonu kim var ki?
Şeyde de New Japan'de de ana kemer falan taşımış. Yok demek ki bak. Ben New Japan şu an bir an boşluğuma geldi böyle. <clears throat> Adam bunu tarihte yapan ilk kişi olmak istiyormuş. Hmm, o yüzden şey, New Japan şampiyonu kimdi yeni doksan gündür? Adamın adı şeydi galiba. Neydi? Sanada mıydı? Unuttum şimdi. Bana da. Ee, o kişiyle Maymun Kral'a benziyor zaten de neyse. <laughs> Sarı saç sakal falan. Öyle hatırlıyorum. De. Şu an tipini hatırlamıyorum. Hepsini falan işte yenip indirip falan böyle hem W W E hem A E W hem de New Japan'de ana kemer kazanmış. Hmm, ilginç bir şey bence olur. <clears throat> Drew McIntyre praises Gunther's Intercontinental Championship reign. Drew McIntyre işte övmüş e, Gunther'in Intercontinental sürecini. Abi övülmeyecek gibi değil, bu adam rekora gidiyor. Gunther'i eğer yenemezse şey Drew McIntyre direkt rekora gidiyor bu arada. Kimse yenemez o süreçte. dört yüz elli dört günlük Honky Tonk Man'in rekoru var arkadaşlar. Ve bunu galiba Eylül'de falan kıracak. Yani iki buçuk, iki ya iki buçuk ay falan kaldı. Üç ayda kaldı diye ben hatırlıyorum. Yanlış da biliyor olabilirim. Şu an tam bilmiyorum. Yani Drew McIntyre onu yenemezse rekor kırar. Haberiniz olsun. Drew McIntyre Gunther'i kesinlikle yenebilecek kişilerden biridir. Çok doğru ama ben olsam Gunther'i yeni çıkarmışken ee, bu rekoru kırdırırım. Drew McIntyre'ı da yendiririm şeye, Gunther'e. Haberiniz olsun. Devam. Son haber. W W E böyle bir şey paylaşmış Twitter'da. Ben bunu kaçırdım, görmedim. Who is the most underrated W W E superstar at the moment? Şu an W W E'deki en underrated, hak ettiğinin altında değer gören yani. İşte kişi kim diye. Valla şeyler L A Knight'a yok etmişler bu arada. Onu da söyleyeyim. Direkt L A Knight demişler. Ee, L A Knight ve Chad Gable ön plana çıkmış bu arada. Haberiniz olsun. Direkt tek tek tabii ki bütün tweetlere bakmayacağım. Ama L A Knight e, bayağı ön plandaymış. Haberiniz olsun. En ön planda L A Knight var. O yüzden bence L A Knight'ı iyice değerlendirmesi gerekiyor. Şu an bak orada mesela Corbin zamanında bir şeyler yaptı, evet. Dolph Ziggler'ı zaten ana kemer falan. Miz'i de saymıyorum. Yani o ikisi ya şu an underrated abi, adamların kariyerleri harbiden çok iyi bu arada. Dolph Ziggler'la Miz benim gözümde çok böyle yakın ikilidir. Chad Gable bence çok daha ötesi olabilir. Mikrofonu da iyi, güreşi de çok iyi bence. Şey hiç yani Dawkins'e falan girmeyeceğim. Ne olabilir ki daha fazla yani. Kaiser hmm. Yani Chelsea Green'e girmem. Kaiser belki ama bak burada Elena çok ön plana çıkıyor ya. Corbin'i de güzel değerlendirebilirsin yeniden işleyerek. Lone Wolf muhabbetini geri getirdin zaten. Chad Gable'ı yükseltebilirsin. L A Knight'ı da bence artık güzel bir noktaya getirebilirsin abi. Ben de L A Knight belki olabilir yani. Bilemedim. Neyse hadi. <laughs> Siz, sizce kim arkadaşlar? Şu son dönemlerde güncel olarak W W E'deki en underrated isim kim? Aşağı yorum olarak yazın. Siz yazarken ben kaçayım. Çünkü zaten siz de hemen like patlatmaya gittiniz bile. Çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.